Gerçekten e, bütün Türkiye'nin yüreğindeki acıyı şu anda ben de hissediyorum. Daha da yakından hissediyorum. Çünkü o sadece Türk sinemasının e, unutulmaz bir efsanesi değil. Benim çok yakın dostum, arkadaşım, meslektaşım, birçok şeyi paylaştığımız, iyi, kötü her şeyi paylaştığımız çok yakın bir dostumdu, arkadaşımdı. O nedenle e, şu anda televizyondan böyle bir haber almak, e, bir anda elim ayağım boşandı. Gerçi son seneler hep o sağlık sorunlarıyla uğraştı. E, çok e, hastanelere girdi çıktı. Sürekli olarak hastalandı, iyileşti. Hep bu sefer de hep ondan daha iyi haber, sağlık haberleri beklerken e, vefat etmiş olduğunu duymak e, çok sarsıcı. E, Allah e, önce tabii evladına, sonra tüm sevenlerine, eşine, hepimize sabır versin. Başımız sağ olsun. E, ne yazık ki bir iki aydır kendisiyle sesli olarak konuşamadık. Ancak eşi e, Köksal Bey'le irtibatımızı sürdürdük. E, o arada tekrar hastaneye yattı, sonra bir ara eve çıktı. E, yani hep iyileşecek, iyi haber gelecek diye beklerken, ne zaman görüşeceğiz diye heyecan içerisindeyken e, bugün gelen bu haber gerçekten çok yıkıcı, çok üzücü. E, yeri doldurulmayacak bir değerden söz ediyoruz. E, o bütün Türkiye'ye mal olmuş bir değer. E, çok e, büyük bir kayıp, çok büyük bir kayıp. Böyle mübarek bir günde aramızdan ayrıldı. Anılar elbette ki var. E, olmaz mı bunca yıllık bir dostluk söz konusu? E, her ne kadar rakip olarak gösterilsek de senelerce biz aslında çok yakın arkadaşlardık. E, birbirinin iyi gününü, kötü gününü hep kollayan dostlardık. Onun için anılarımız çok. O e, bir e, beyaz orkide sanki. Öyle tertemiz, pırıl pırıl, güzeller güzeli e, olarak e, onu çok sevgili bir dost olarak hatırlayacağım her zaman.